Hepimiz sorumluyuz. Hiçbirimiz ölümsüz değiliz. Hepimiz ölümlüyüz ve hepimiz hesaba çekileceğiz. Sorumluluklarımız var muhterem müminler. Bu sorumluluğumuzun bilincinde olursak Yüce Rabbimiz gerçek bayramları da yaşamayı hepimize nasip ve müyesser eyler. Hepimiz bu dünya hayatına geldik, gideceğiz. Dünya hayatı ne kadar gerçekse ölüm ondan daha büyük bir gerçek. Üstadın ifadesiyle gitti ölümlü yalan, kaldı ölümsüz gerçek dediği gibi ölüm bu dünya hayatından daha büyük bir gerçek. Minarelerde okunan selalar, musalla taşları, saf saf kılınan cenaze namazları bize bu hep ölüm hakikatini bize bildiriyor. İşte bu dünya hayatında Allahü Teala hepimize bir ömür vermiştir. Az da yaşasak, çok da yaşasak o ömrü yaşıyoruz. Ama sonunda ölüm hakikatiyle karşı karşıya kalıyoruz. Az yaşa, çok yaşa, akıbet gelir başa dediği gibi az da yaşasak, çok da yaşasak ölüm hakikatiyle karşı karşıya kalıyoruz. Yine Allahü Teala bazı sebepler halk ediyor. Ecel geldi cihane, baş ağrısı bahane dedikleri gibi bazı sebepler halk ediyor Allahü Teala. İşte kansermiş, trafik kazasıymış, kalp kriziymiş. Halbuki bunlar hepsi sebeptir. Asıl müsebbip bu dünya hayatına gelmemizdir muhterem müminler. Bu dünya hayatı ne kadar gerçekse işte ölüm ondan daha büyük bir gerçek. Önemli olan bu dünya hayatının sonunda, yani ruhumuzu teslim ederken Müslüman olarak ölebilmektir. Gerisi boş muhterem müminler. Müslüman olarak ölebilmek için de bu dünya hayatında Müslümanlığa yaraşır ve yakışır bir şekilde hayat sürmek gerekiyor. İşte bu dünya hayatında son nefesimizi verirken eğer imanla ölebilirsek, Müslüman olarak ölebilirsek işte o gün en büyük bayram günü olacak diyor Enes bin Malik radıyallahu anh Efendimiz. Çünkü imanla ruhumuzu teslim edersek kabrimiz cennet bahçelerinden bir bahçe olacak. Hz. Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz öyle buyuruyorlar. Kabir denilen 2 metrekarelik veyahut 2 metreküplük o yer ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukur diyor Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz. Üçüncü bir şık yok. İşte eğer bu dünya hayatında imanla son nefesimizi verirsek, Müslüman olarak son nefesimizi verirsek inşallah kabrimiz de cennet bahçelerinden bir bahçe olacak. İşte imanla ruhumuzu teslim edebilirsek, Müslüman olarak ölebilirsek ve kabrimiz de cennet bahçelerinden bir bahçe olursa o gün bizim için en büyük bir bayram günü olacak muhterem müminler.